Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle Roblox'ta insanların evine girip insanların evine girip bu paralarını alacağız.
İnsanların evine
Hemen videomuza geçelim o zaman. Ben arkadaşlarım Roblox'ta beni bekliyor. Ben de hemen giriyorum. Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
bekliyorum.
Evet.
Evet.
Şimdi giriyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Siz heyecanlı mısınız?
Heyecanlı.
Evet.
Evet, davul gelsin.
Yapma.
<laughs> Evet, davulumuz geldi.
Yeme bak aleti köpek istiyor.
Ha, hareket edemezsiniz çünkü ben geliyorum. Ben kraliçenizim. Geleceğim.
Tamam.
Davul gelsin. Tamam. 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 Yeter.
Hareket edebilirim.
Hareket etmeyin.
Oh! Ses altında oldu.
Arkadaşlar şimdi şimdi e, evlerine gireceğiz. Evlerine gideceğiz. Ya, orada kaldı evleri. Selamun aleyküm. Dur ben de küçük.
Selamün aleyküm.
Hareket etmeyin, hareket etmeyin, hareket etmeyin, hareket etmeyin.
Sen çok büyük değil.
Dur küçüleyim arkadaşlar. Kü Aa, sakın hareket etmeyin.
Gelme, gelme bu.
Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle videomuza geçmeden önce e, şey kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hemen videomuza geçelim. Hadi dans etmeyi kesin. Şimdi arkadaşlar.
Dur ben bunu
Evet arkadaşlar. Şimdi gelin.
araba sürüyorum.
Hayır Uko sürme sakın.
Sürme.
Şimdi gelin benimle. Benim yanıma gelin be. Yanıma gelin. Yanıma gelin.
Gelme bu araba nasıl sürüyorum?
Yanıma gelin benim.
Bu araba nasıl süreceğim?
Ya bilmiyorum, gel Uko. Uko yanıma gelin.
Diyorum.
Yanıma gelin bir ya.
Ben gelemiyorum ama.
Ya evet arkadaşlar.
<laughs> Çocuğa bak. Nasıl bir çocuk falan bak.
İftarcıya bindi o.
Arkadaşlar şey bana bir bakar mısınız? Yanıma bir gelir misiniz? Ya bir gelin. Uko.
Ne?
Yanıma gel. Arkandayım. Lala dışarı çık. Lala dışarı çık. Uko kucağıma gel.
Ha.
Geleceğim hoppa. Ben geleceğim.
Dur ben sana
Gelsene kucağıma Uko.
<laughs>
dedim
Ya Vuko ya.
ama bastım. Ben basmam ama. O kendi öyle yapıyor.
Dur bir zıpla. Arkadaşlar olmuyor ya.
O kıyı kucağına aldı yere götür.
Kucağıma gel Uko şimdi.
Dur bakayım.
Oğlum bu. Oğlum bu bak bak.
Beni bindirdi.
Gerizekalı ya. Arkadaşlar şimdi bir yere gidiyoruz.
<laughs> Lala bak.
Beni bindirdi.
Şimdi bir yere gidiyoruz. Şimdi birinin evine gideceğiz. Arkadaşlar hiç kimsenin evi... Premiumlu! İnin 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 inin.
Ben niye
İnmeyin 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 inmeyin.
Ben indim.
Ya Allah Allah senin belanı vermesin.
Daha ona onu yükleme lütfen.
Şimdi arkadaşlar eve girin. Eve vuruş. Ananın abi.
Kilitlemi kapıyı.
Ben giriyorum, durun ben sizi alacağım. Aa!
Ben kendime alayım.
Banladı sizi, öldürdünüz. Öldünüz.
Ben de öldüm. Allah kahretsin.
Biz nereye geldik?
Abi biz nereye geldik?
Ara. <laughs> Arkadaşlar onlar öldü şu anda. Ben burada gizleniyorum. Oy anasını.
Yeme sen neredesin?
Ben şu anda onların evinde saklıyorum. Siz de gelin eve. Ben sizi kucağıma alacağım.
Nerede?
Ben sizi kucağıma alacağım. Gelin.
Bu.
Hayır git git git. Arkadaşlar. Geliyor amanım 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 amanım.
La nerede bu?
Ay kurtuldum. Gele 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 gele. Git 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 git. Ben sizi kucağıma alacağım.
Gittim gittim.
Tamam yeter. Yeter. Böyle yavaş. Dur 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 dur.
Bu da.
Dur. Ben sizi alacağım kucağıma. Bekleyin beni. Burası, burası, burası. Şimdi beni orada bekleyin. Lalayla. Arkadaşlar bu arada kanalımıza yeniden söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Helal helal. Arkadaşlar şeyime gelecekler.
Ölmüşsün.
Uko yanında şimdi dur, Lala'nın yanında dur sen. Ben sizi geliyorum. Aa ölmüşüm. Anasını satayım. Arkadaşlar geli ananı. Arkadaşlar.
Ananın.
<laughs> Arkadaşlar siz beni bekleyin, ben sizi kucağıma alıp geleceğim. Gel bekleyin. Gel bekleyin.
Lan o.
Gel bekleyin bekleyin. Geliyorum ben.
Lan o kadının odasına gitti.
Ya oradan kaçın, sizi bağlayacak. Bağlayacak size.
La la ki baba baba la.
Bağlayacak size.
Lan kaç.
Orada dur Uko. Ya Uko ya.
Ama çocuk değil o.
Lala'nın yanında dur. Lala'nın yanında dur. Lala'nın yanında dur. Lala ban banlanmadıysa demek ki Lala'nın yanında durman lazım. Arkadaşlar anasını ya. Ben banlandım ya anasını. Sizi baltalıyor.
Bura sopara.
Ya vurmuyor vurmuyor. Ölemezsiniz. O kadar Lala Ravza'nın yanına git. Ay.
<laughs>
Ben geliyorum, öldüreceğim lan sizi.
Ağla beni öldürdü.
Gelin lan kucağımıza.
Ha buradasınız.
Neredesiniz? Ya yanıma gelin. Lütfen.
Neredesiniz?
Ya gelin yanıma.
Geldim ben.
Uko bir dur Uko. Götün durmuyor yerinde. Uko kucağıma gel.
Tamam. Geldim.
Lala sen benim. Uko bir in. Hı. Uko kucağıma gel. Dur bir dakika.
Tamam.
Uko kucağıma gel.
Dur basın. Bu.
Ananı.
Kokucama gel.
Şartım bitiyor.
Gel. Lala kız. Hadi gelin eve giriyoruz.
Benim şartım bitiyor.
Bitmez.
Bak.
Ya tamam durun ya. Al tak. Arkadaşlar eve gireceğiz. Hazır mısınız? Ama siz çok yavaşsınız. Hızlı olmuyorsunuz ki. Ana ne? Buna bak ha. Wow! İn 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 in. İn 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 in.
Gömme. Ben neredenim?
Hayaletler. Hayaletler var. Evin içinde hayalet.
Gömme ben neredenim?
Ya evin içine girsene.
Ben nereye gelmişim?
Lala ver. Ver bak burada zıpol.
Ana. Siz banlandınız ya anasını.
Ben zıpol.
Heh,
Der. Der.
korkuyorum ben.
Der der.
Banlandım. Arkadaşlar siz
Dur Lala ben silah alayım onu öldürürüm.
Korkuyorum.
yanınızdayım, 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 yanınızdayım.
Yeme.
Hani hani.
Gerçekten yanınızdayım.
Hani hani.
Gerizekalı. Buradayım bak, öldüm ama.
Lala da.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz ne yapacağız?
Lala boynundan.
Başka bir eve girip yapalım bence.
Ben seni yanımda boka bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi sıfırlanın, sıfırlanın,
<laughs> Yalancılardan çok korkuyorum.
sıfırlanın. Evet yanıma gelin siz benim. Yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin.
E ben yokum.
Ben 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 de lokum.
Ya çıkacaksınız, çıkacak. Ulala ukuşa arkanızdayım. Bakın yanımdasınız.
Aa, ben nereye geldim?
Ya bir gelin.
Ben de Cem'in Ben bilemiyorum ha.
Gelin kucağıma, gelin buna binin, buna binin.
Ne bileyim. Ben de bindim.
Şimdi sizle başka bir eve gideceğiz. Hazır mısınız? Durun, inmeyin sakın.
Ben çok korkuyorum.
İndim. Lala korku boynundan.
Ya ben yalancının yanına gitmem.
Ben, benim silahım var. Ben silah alayım dur. Öldürelim.
Ben yalancının yanına gideceğim.
Ben silah aldım ha.
Bana benim elime silah ver, onları öldürem.
Dur. Dur. Ee, önce
Bu eve geliyoruz. Gelin.
Gel dur. Dur, dur, dur gel. Dur sana e, Lala dur silah vereyim. Niye bu? E, dur. Verdim aldın. Verdin.
Anladım.
Tamam aldın.
Yok elimde.
Ananın avradını.
Ona baksana bak buna. Çantaya bak. Çantaya bas.
Çantam nerede bir?
Dur ver ver.
Yalancıdan korkuyorum.
<gasps> Yanıma gelin lütfen, korkuyorum. Arkadaşlar siz arkadaşlar siz korkuyor musunuz?
Geldim dur.
Banlanmaktan.
E,
Ben çok korkuyorum.
Tamam al.
ben
Aldım.
Bakın ben banlanmaktan çok korkuyorum bu arada, biliyor musunuz?
Sen ben silah aldım. Neredesin?
No no yirmi iki bin yirmi dört. Siz bir evlere geçin, benim yanıma gel be. Arkadaşlar gel.
Al.
Ya be abi gel.
<laughs>
Ve eve alıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Basırı babasını. Ağzım babası terbiye vermemiş arkadaşlar. Bir de eve alıyor.
Lala daha bu onu sürmez.
Beni görüyordu bu arada.
Neredesin? Öldürsene Lala.
Ya Allah'ın babasını analı babalı büyütmemiş arada, hemen banlıyor. Ben bu eve giremiyorum. Diyeceğim ki evlat annem olur musun diyeceğim bir dakika hemen.
Ne benim Lala'ma? Sen ne yapacaksın?
Dur bir dakika. Annem olur musun? Evet arkadaşlar, şimdi yanına gittiğimde bunu paylaşacağım.
Lala bas.
Er, ya bir susun artık. La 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 yeter ya. Annem olur musun? Diyorum. Anasını kaçtı gittim. Annem olur musun? Demek ki siz öylesiniz. Ben de sizin.
Lala da ben seni evine götüreceğim de.
Ya bir çek şu kolunu ya. Siz beni eve almıyorsunuz ha. Ben de sizin ananız, ananız babanız terbiye vermiş.
Tamam bak ben buradayım bak.
Ben de onların evine girdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kasayı bulmam lazım.
Bak benim evim burada. Hadi baba Lala evini kilit tamam.
Ne kilitmeyi bilmiyorum.
Bak ver bana.
Arkadaşlar bunun kasası nerede?
Bak.
Erkek kasasını bilen yorumlara yazsın Allah için.
Buna basıyorsun. Ee, kapatı bak. Bunda da açıyorsun.
Anneni babana.
Bak. Bak bunda da açıyorsun tamam.
Kapat.
Kapatmasın al.
Ya bir çek şunu ya. Arkadaşlar sinirlerimi bozdu bunlar ya. Wow!
İyi geceler. Lala iyi geceler.
Ya beni de alın yanınıza geri zekalılar.
Ben geleyim.
Dersen lan sen inme.
Ya siz kimin evindesiniz? Geri. Ben Lala'nın yanında yatacağım.
Ben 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 kendimle ev, evimdeyim.
Ben açacağım.
Ben Lala'nın yanında. Aç Lala. Geleyim senin evine. Aç Lala.
Açamıyorum.
Lala Lala ben de senin evine gelen ne?
Açamıyorum. Aç.
Mal buna basacağım. Evet arkadaşlar.
Aç.
Ananı.
Aç kapıyı.
Arkadaşlar oyun dondu. Ah, açın.
Açtım.
Evet arkadaşlar geldim. Biz Lalashko
Ben de gel Uko.
Ben büyüyeceğim.
Dur geliyorum. Ben de büyüdüm.
Örümcek.
Dur Lala kapıyı aç.
Kapı açıldı.
Gecelik.
Dur dur.
Pijama yazayım.
Gel.
Pijama.
Tamam kapıyı kilit.
Tamam.
Kilitleyeceğim.
Dur.
Arkadaşlar ben kendi üstümü giyeyim.
Tamam kilit.
Uko kilit.
Ya bir susun. Susun ya. Susun. <coughs> Arkadaşlar deme. Gerçekten siz de benim yanımdasınız. Susmuyorlar. Videoda olmuyor düzgünce.
Ben girdim banyoya.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Onlar burada sustular. Ben bağırdım diye. Ben Yusuf'la evli. <laughs> Arkadaşlar kasasını patlatacağız. Arkadaşlar Lala'nın parasını patlatacağız. Arkadaşlar göz gibi ne yapıyorum şu anda?
Lala, Lala da televizyon.
Ravza Deniz'in kasasının yanındayım şu anda.
Televizyon aç.
Susun, sessiz olun biraz.
Hmm.
Evet arkadaşlar. What to see you. Arkadaşlar. Arkadaşlar parasını çaldım. Neler parasını aldım. Evet. Göz gibi inmek istiyorum.
Açamıyorum.
Ver ben sana.
Şarkı kapatacağım. Arka burnum kadar. Ay televizyon mu izliyorsunuz? Ben de geleyim yanınıza lütfen. Gel.
Oturma.
Ben konu yanında oturacağım. Orası daha güzel. Evet gördüğünüz gibi şimdi daha güzel olacak. Oh ben böyle uzanayım arkadaşlar.
Lala sen de otur.
Oh! Çok güzel. Ananı satayım. Arkadaşlar.
Lan sen o değil koltukta otur. He? İzle.
Aa el direkler gitti. El direkler gitti. El direkler gitti.
Birisi bizi öldürüyor.
El direkler gitti.
İzle.
Buralar kapandı.
Aa!
Cem'e giremiyor.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Cem mi? Cem'e korkma. Ya, birazdan açılacak ışık.
İnşallah.
Bak açıldı.
Aha açıldı. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar şimdi ben uzanayım biraz. Oh. Bıcı bıcı yaparım. Dalille mis gibi kokarım.
Açıldı bak.
Gördüm Lala otur.
Mis gibi kokarım. Arkadaşlar.
Çok güzel. <laughs>
Neyse arkadaşlar ya, ya şeyler gelin yanıma. Yusuf Lala gelin.
Kapı kilitli.
Yusuf Lala gelin.
Dur Lala kapıyı açıyorum. Ver.
Açık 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 açık. Açık açık. Lala basma.
Dur.
Oku basma.
Ha. Çocuk.
Ha tamam açıldı.
Çocuk.
Açtık, açtık.
Ya ben şunu.
Ne, niye açıyor bu?
<laughs> Ya bir tabi bırak ben açarım buradan.
Ver ver ver. Dur ben de derim dur.
Açtım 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 açtım. Ya Vuko deneme sen bozuyorsun.
Uf Lala.
Hadi Lala çıkın. Evet arkadaşlar yanıma gelin. Yanıma gelin. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi biz niye dans ediyoruz şu anda, gördüğünüz gibi niye dans ediyoruz onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi size şimdi arkadaşlar çok üzüleceksiniz. Videomuzun arkadaşlar videomuzun sonuna geldik gördüğünüz gibi.
Uyku hali tek et.
Videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Lala ver onu silah. O, o. Ver.
Video bitti herhalde. Bitti mi?
He.
Bitti, tamam. Gelin gelin ben.
Lala ver. O müziği silah ver.
Ben. Video bitti mi lan? Bitti mi? Bitti değil mi?
He.
Tamam. Ben şu camdan atlayacağım. Belan. Video inşallah bitti. Ben durdurdum mu? Herhalde durdurdum anasını.
Lala benim evime gelebilirsin.
Camdan atlayacağım anasını
Gelmiyor.
Niye?
ya.
Hep ben senin evinde dururum, sen benim evime geliyorsun.
Camdan atlıyorum.
Zaten
Açtım kapıyı. Kilitleme. Kilitleme kapıyı.
Görmesen de de.
Video durdurulmuş mu bir bakayım.
Lala'dan.
Dur. Ananı video durdurulmamış ha. Video durdurulmuş. Neyse.